Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün e, sıralı maçta Gusıon oynadım. E, bu videoda ekran kaydı almadım. Şu an savaş tekrarını izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Güzel video olduğuna inanıyorum. Kanalın gelişmesi için
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum. Bir bakalım kaç tane bıçağım var. Kör bıçak hedef ayırt etmez.
Toplan!
Tekniklerim de benim kadar. Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Toplan!
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
İlk kan.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde. Bir bakalım kaç tane bıçağım var. Benimle yarışa var mısın?
Konuşacağım ya. Hı? Ne diyorsunuz?
Bir bakalım kaç bıçağım var.
Ma savaş tekrarında şey, şeyler de gözüküyor. Rakip takımın nerede olduğu da gör.
Kıskanmaya gerek yok.
Ben bunun için doğmuşum.
Burada ne yapıyorum? Burada katıyorum sanki. Şu burada bedava.
Düşmanı katletti.
Dediklerim de benim kadar.
Eudora'ya agresif yapamıyoruz. Ben gidiyor muyum burada? Bekliyor muyum? Aynen bekliyorum. Rakip ormanı kıtlıyoruz.
Bıçaklar gölgeyle hareket eder.
Düşman katledildi.
Büyü akılda olur.
Toplan.
Bıçaklarımsa elimde.
Orada kaplumbağaya giriyor Jav. Burada Lancelot'u kesiyoruz diye hatırlıyorum. Güzel bir kill.
Seri katil.
Harika kestim bunu. Burada. Çoğu geliyor. Bizi aldırmıyor kaplumbağayı. İçeride kaldım ben kaplumbağada. Kalkan bastı.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
Şu hala agresif yapıyor buraya.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Veledi kesiyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi.
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
İşte Redmed alıyoruz. Klasik biliyorsunuz rotasyon, cart curt. Arkadaşlar e, ben
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için.
bu Mobile Legends'i gerçekten hani bayağıdır oynuyorum. Hani Wild Rift gibi değil. E, Wild Rift'i pek bilmiyorum. Burada bunu kesiyoruz ya.
Toplan. Kana susamış.
Basit bir şekilde. Wild Rift gibi değil. Hani burada e, oyuna hakimim. Hani biliyorum hero'ları, kahramanları falan. Ama Wild Rift'te hiçbir şey bilmiyorum daha. O biraz sorun oluyor. Burada kör oldum.
Arkadaşın katledildi.
Q beni kör. Yanlış topladım bıçakları da zaten keseceğimi bildiğim için çok fazla kasmadım.
Kule yıktı.
Ee, Wild Rift'i çözemedim daha.
Dediklerim de benim.
Hani
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bakalım onu da video atmaya çalışıyorum ya. Kanal biraz daha gelişsin. Bir telefon alayım kendime.
Ayırt etme.
Ee, daha iyi videolar atacağım yani. Gameplay tarzında, kışkırtma tarzında. Özellikle e, bu oyunlarda güzel gacılar oluyor diyorlar.
Benim
Onları tavlamaya çalışacağım.
Kule yıktı. Toplan.
Güzel videolar gelecek ya. İnşallah. Abone olursanız.
tekniklerim de benim kadar.
Hani beni biraz daha nasıl diyeyim e, mutlu edersiniz.
Arkadaşın katledildi.
Siz abone olup beğenip video yorum yapınca benim isteğim daha da daha da artar yani.
Ben bunun için doğmuşum.
Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Şşş.
Seri katil.
Hasarı ben tamamladım Q'nun. Burada Franco'ya atıyorum Q'yu. Nasıl minyona gidiyor bir fikrim yok.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Saldır.
Saldırmıyoruz ya. Yani e, bu el arkadaşlar şey vardı. Eudora vardı. Franco vardı. Çok fazla e, Gusion'un şeyi counter şampiyonları vardı. O yüzden e, yağmacı baltasını tercih ettim.
Arkadaşın katledildi.
Burada Eudora'nın base attığını görüyorum. Hemen burada bunu kesiyorum.
Kör bıçak beni ayırt et.
Hatta ikisini birden kesiyorum.
Geçti. İki de iki.
Biraz şov yapayım dedim. Uzattım orayı. Normalde siz e, hani ultinin ikinci yeteneğiyle hani kayarak bıçakları toplayıp ikisini de kesebilirsiniz.
İki de iki.
Sorun değil. Ama ben orada biraz şov olsun diye biraz beklettim. Kesemeyeceklerini bildiğim için, çünkü yağmacı baltam var, ölmem. Burada buna girecektim, denemedim. Takımıma güvenemedim açıkçası. E, hepsi çalıda bekliyor. Ben de girmeyi tercih etmedim. Kaplumbağaya giriyorum direkt. Hiç zaman kaybetmeden.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Yağmacı baltası, felaket tellalı, işte e, esrarlı botlar.
Toplan.
E, biraz bizi güçlendiriyor bot.
Takımın bir kule yıktı.
Konsantre enerjide hafif can çalma için tercih ettim. E, can çalma iyi oluyor.
Kaplumbağayı katletti.
Genelde diğerleri pek can çalma tercih etmiyor ama e, ben tercih ediyorum.
Ben bunun için doğmuşum.
E, Gusion'a yakışıyor. Güzel bir item.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Burada Franco'dan ulti yiyorum. Kaçıyorum ama e, kaçtığım yerde ulti yedim. Aslında bunu burada keserdim. Ama girmedim. Eudora'dan korkuyordum çünkü hala. Takıma da güvenmiyorum açıkçası. Cavhet'e falan hiç güvenmedim daha. Bunları burada kesiyor muyuz bir fikrim yok. Büyük ihtimal kesiyorum, evet.
Efsanevi.
İşte biraz bekliyoruz. Cart çurt. Ya açıkçası arkadaşlar Gusion biraz şov karakteri. Yani böyle şov yapacaksınız Sero'yla.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Chu'yu burada kesiyor muyuz? O Q neydi öyle, kör oldum. Yani oyun oynamaya oynamaya aslında biraz e, Q'larım kötüleşmiş.
Tekniklerim de benim kadar.
Lord'u almak istiyoruz hemen ya. E, erkenden Lord'u alıp e, oyunu bitirmeyi amaçlıyoruz hemen erkenden.
Toplan.
Arkadaşlar e, Ghost'un oynarken ultinizi e, hani orman yaratıklarına atmayı unutmayın. Ultisi çabuk gelen bir şampiyon kendisi. Burada bunu oyalıyorum. Güzel doşladı beni burada.
Toplan. Efsanevi.
Alucard'a güvendim, girdim. Kestik rakibi.
Toplan.
Lord'u istiyoruz ya. Burada alıyoruz Lord'u. Çaldırmıyoruz yani. Erken Lord'da oyunu bitiriyoruz. Tabii e, on iki olmadan Lord almamız bizim için çok önemli.
Takımın lord.
Çünkü e,
Takımın bir kule yıktı.
oyun uzarsa e, sıkıntı biliyorsunuz. Leslie kasıldığı zaman durdurulamıyor pek fazla. Hemen burada bir kill alıp çıkmak istiyorum.
Efsanevi.
Burada Lancelot son anda kaçtı. Pek fazla onu şey yapamadım. Bekleyemedim. Ama orada yapacak bir şey yok yani pek fazla. Daha hiç ölmemişim. Onu fark ettim şu an. Burada minyona dalga geçiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Arabanın geldiğini gördüm ama e, pek girmek istemedim açıkçası. Kuleyi istiyorum burada.
Bir kule yıktı.
Burada Leslie'yi harika tutturdum Q'yu. Harika. İkisini de kesiyorum burada.
Nevi ikide iki.
Q'yu da keserdim. Oyun bitti ama. Neyse arkadaşlar, e, videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. E, biliyorsunuz e, beni desteklemeniz e, beni mutlu eder. Hemen bakalım ne kadar büyük bir hasar vurmuşuz. <clears throat> Temizlensin savaş alanı. E, kırk dört K güzel bir hasar. E, M V P benim zaten. Zaten pek fazla e, oyun uzamadığı için hasar da çıkaramadık. Eudora'nın kırk K hasarı var, evet. E, güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.